3 gün dedin, 5 gün dedin, aylar oldu gelmedin. 3 gün dedin, 5 gün dedin, aylar oldu gelmedin. Geçen sene gelecektin, aylar oldu gelmedin. Bakar mıyız? Geçen sene gelecektin, aylar oldu gelmedin. Felaket güzel bir ağaç. Oo, çok da güzel, bunun üzerine çıkılır ya. Dik gitmiyor, yatay. Fakat inerken zor oluyor, kayıyor ayakların. <laughs> Yine de çok seviyorum. Çok güzel. Şu gövdeye bakar mıyız? Ne kadar kalınmış. Ya rüzgardan devrildi bu fırtınada. Kenarda yavruları bir sürü yavrulamış. Yavrumun yavrusu torunlarımla beraber gelişmeye devam. Fakat şu mantar acayip bir şey olmuş. Arkadaşlar çok tuhaf. Neyse dokunmak istemiyorum. Buralarda çok mantar oluyor. Özellikle yağmur arkasında. Bazılarını toplayıp yiyorlar. Tabii ki bu mutlaka yenmeyecek bir şey de. Bilmem, ben cesaret edemiyorum mantar toplayıp yemeye. <laughs> Bir keresinde bayan topluyordu, eşi torunu. Aldım topladım, onlara verdim. Aldılar götürdüler. Yani gayet güzel biliyorlar, bilinçli. Sayfamda da zaten Ali Aydoğdu'ydu. Neredeyse kardeş görünmüyor, anlatıyor. Fakat yine de ne kadar da dinlesem yanımda biri olacak, gösterecek. Kökmüş, şuymuş, buymuş anlayıp da cesaret edip yemem ve mantar çok çabuk ölüme yol açan bir zehir. Arkadaşlar şu an bir çekimi paylaştım ben. Alışverişe gidiyorum. O arada geçtiğim yollardan görüntüler atacağım sonra. Şöyle bir gölümüz var. Bunu başka zaman yakından çekeceğim dedim. Şu metrisin önü bir ulu çınar, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir Hücreme dolan bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Buralar normalde hep tavşan doludur da şu an yoklar. Gerisi yalan. Burası şöyle yukarıya doğru giden ara bir yol ama çok güzel bir yol. Şurada evler, fabrikalar var. Şöyle. Şu tarafta şimdi göstereceğim otoban. Ve harika şu yeşilliğe bakar mıyız? Buraya çöp atmışlar. Çok kötü, iğrenç bir şey. Ya bayağı zor oldu buraya çıkmak. <laughs> Şuralar hep böğürtlen. Daha olmamış arkadaşlar. Daha yemyeşil fakat her yer dolu böğürtlen. Kantaronlar olduğu gibi olmuş. Açmış kantaronlar. Buralar fişne, pardon kızılcık ve kuşburnu ağaçları olduğu gibi. Ve şuradan bakıyorum. Şöyle aradan geçip şurası otoban. Otobanların şehrin olduğu yerlerde olduğu gibi şöyle gösterdiğini her taraf kapatılmış, diğer yerler hep açık zaten. Ağaçlık diğer her yerler. Fakat özellikle oturum alanlarının olduğu yerler şu şekilde yükseltiyle kapalı. Oturum alanları. Şuralarda böylece çok fazla kuşburnu vardır. Şurada küçük bir lambaya geçeceğim inşallah. Yakmama gerek kalmadan, araba gelmeden geçebilirim. Evet, gayet güzel, araba hiç yok. Şurası çikolata fabrikası. Bayağı bir gidiyor burası. Havzaya çıkanlar şurada molaya. Sigara içenler dışarıya. Yeşilliğe, çiçeklere bakar mıyız? Doğanın doğallığı harika. Halen çikolata fabrikası devam ediyor. Bu kadar güzellik olabilir mi? Bakar mıyız? Geçen yılın kuşburnuları halen ağaçlarında var. Ve bu yılın kuşburnuları. İkisi bir arada mükemmel bir şey. Evet, şurası genelde inşaat malzemeleri üzerine Globus'umuz. Şurada inşallah beklemeyeceğim.
Durmadan geçebilirim inşallah. O da sağa dönüyor. Tek elimle işaret veremeyeceğim. Tamam. Neyse. Kurtardık. Şurada Kaufland'ımız var. Şurada Aldi'miz. Arka tarafında benzinlikçi. Onun için tır şoförleri, yabancı ülkelerden gelenler hep buralarda park eder, alışverişlerini yapar giderler. Şimdi kötü oldu. Aşağı inişte bir o kadar güzel arkadaşlar. Arkada da bisikletli var. Dar olduğu için geçme riskini göze alamıyor. Haklı. Hafif bir öndeki kayma yapsa devrilebilirler. En sağlam beklemek şimdi zaten genişledi yol. Şöyle arkadaşlar iç kısımlara girdim ben hep suların kenarında. Gittikçe içten içten artık büyüyor ağaçlar. Ama çok güzel bir şey ya. Harika ağaçlar, yeşillik. Doğanın en güzel şeyleri mi? Geç atlar da harika. Dereler. Evet, şu tepede kışın kayak alanı. Burası dolur. Çok güzel de kayılıyor. Eski telefonum da var. Oradan yükleyebilirsem aslında yüklemek isterim. Şurada birazcık... Aa, ne yapmışlar ya, buralar hep çöp. En iyisi şu alttaki yere gidip oturayım. Bir tane muz yiyeceğim. Eve götürsem zaten hiç yemeyeceğim. En iyisi dışarıdayken şurada gölün kenarında bir muz yiyip gideyim. Şimdi gölün kenarına biraz geleyim. Şöyle bir göstereyim. Şurası olduğu gibi fazla girilecek gibi değil. Zaten girdiğinde buralar hep şeydir, sivrisinektir. Güzel güzel yerler. Ama yine de çok güzel. Şöyle sazlıkların arasına şuralara bir bakayım. Ördeklerimizin hepsi diğer taraftalar. Burada bayağı ördek vardı. Şimdi dağılıyorlar, uçuşup başka yerlere gidiyorlar. Hele bir ara iki tane kocaman vardı. Onlar şimdi hiç görünmüyor. Şimdi şöyle yağmur yağdı ya, hemen çıkmaya başlamışlar. Mantarlar bir sürü olmuş. Birkaç güne yağmurdan sonra bunlar kocaman olur ve toplarlar. Ve şu an parktan çıktım. Şöyle yolun karşısı zaten öyle. Şuradan geçip geldiğim aradan evime gidip işime, yemeğime devam. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hemen ilk yorum yapacağım diye benim için değil. Herkes için. İlk ben olayım diyorlar, bakıyorum, giriyorum sayfalara. Başka arkadaşların videosunda görüyorum hep. Hiç seyretmeden anında yorum yazıyorsunuz. Lütfen yapmayalım. Hep emeğe saygı diyoruz ama hiç kimse bunu dinlemiyor. İlk olmanız önemli değil. En sona yazın ama seyredin de yazın ya da hiç yazmayın. Bir okey işareti koyun, o da yetiyor bana. Neyse ben dayanamayacağım, yine de çekeyim ya şöyle biraz. Arkadaşlar eve giderken biraz sonra mezarlığın yanından geçeceğim. Şu Zabine mi? Yok değil. Orada ha bir günde mezarlığı çekeceğim. Daha önce çektim, yükledim de ilk başlarda bazı mezarlarda isimleri gösterdiğim için yasak dedi arkadaşım. Sağ olsun uyardı, onun için kaldırdım. Özellikle girip mezarlığı çekeceğim. Aradaki farkı görmek için, göstermek için. Şurası mezarlık arkadaşlar. Önceleri korkardım, daha önce bir demiştim. Sanki içine girsem biri ölecekmiş gibi, sevdiğim biri. Sonradan alıştım. Ve burada bizim ölülerimiz gibi, Türkiye'deki gibi ölülerin üzerine bile inşaat kurmuyorlar. Görmenizi özellikle çok istiyorum. Özellikle çekeceğim. Şurası okul. Arkadaşlar okulun karşısı işte burası da mezarlık. Yani bizlerdeki gibi dağlara tepelere atmıyorlar. Neyse bunları daha sonra anlatacağım zaten. Eve geldik. Bundan sonra şu aradan geçeceğim. Arabalar karşılıklı geçiyor. Kapatmam lazım telefonumu. Görüşmek üzere.